Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Şanlıurfa'dan sesleniyoruz. Yanımızda otomotiv sektöründe faaliyetlerini gösteren İsa Bey bulunmakta. Öncelikle İsa Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun Hülya Hanım. Sizler nasılsınız efendim?
Teşekkürler İsa Bey, bizler de çok iyiyiz. Bizlere ve seyircilerimize birazcık kendinizden bahseder misiniz? Ne zamandır bu sektördesiniz ve neden bu sektörü tercih ettiniz?
Ee, biz genel olarak zaten şu anda otomotiv üzere bizim işimizdir. Biz yıllardır bu işin içindeyiz. Ve vatandaşlarımıza en iyi hizmeti vermek adına, yardımcı olmak adına her zaman yanlarındayız. Gerek taksit imkanı, gerek gerekirse kredi imkanları sunabiliyoruz vatandaşlarımıza. Bununla ilgili de şu anda her şey yolunda, bir sıkıntı yok.
Peki biliyorsunuz ki her sektörde olduğu gibi bu sektörde de güven çok önemli. Müşterileriniz size neden güvenmeli?
Öncelikle bizim e, alışveriş esnasında veyahut evrak esnasında hiçbir eksik yapmıyoruz zaten. Hepsini tamamlayarak devam ediyoruz. Ondan sonra burada Urfa bölgesi herkes birbirini tanıyor zaten.
Anladığım kadarıyla bu bölgede de gayet tanınırlığınız var ve güvenirliğiniz var. Peki İsa Bey, araç alım satımı yaparken nelere dikkat ediyorsunuz?
Araçları aldığımızda öncelikle biz ekspertize koyarak tezgahlarımıza getiriyoruz. Çünkü vatandaşlarımıza biz sattığımız zaman emin olmak adına boyasından olsun, motor kısmından olsun ve bütün rutin bakımlarını yapıp tezgahımıza alıyoruz. O şekilde vatandaşlarımıza sunuyoruz zaten.
Peki buradaki araçlar hangi tür araçlar? Orta segment mi, üst segment mi?
Ee, bizim e, galerimiz şu anda yaklaşık bir buçuk iki yıldır faaliyette. Biz genel olarak yüksek araçlarla alışveriş yapıyoruz. Ancak e, orta kısım araçlar da mevcuttur. Bütün vatandaşlarımız gelebilir.
Peki İsa Bey, satış öncesi ve sonrası süreç nasıl işliyor?
Öncelikle gelecek olan müşterilerimiz ve vatandaşlarımızın en iyi hizmeti vermek için yardımcı olmaya çalışırız. Doğruluk bizim için çok önemli. Güven çok önemli. Vatandaşlarımıza asla bir yanlış cümlemiz olmamıştır. Araçlarımızda ne var, eksik veya fazla, biz hepsini vatandaşlarımıza zaten izah ediyoruz ve anlatıyoruz. Ekspertize koymadan da biz vatandaşlarımıza araçları teslim etmiyoruz.
Peki biliyorsunuz ki şu anda pandemi dönemindeyiz. Ee, normal zamandan iki kat daha fazla hijyenimize dikkat ediyoruz. Buradaki hijyen nasıl sağlanıyor?
Ee, tabii bizim sağlığımız ve vatandaşlarımızın sağlığı bizim için çok önemli. Hijyen bizim için çok önemli şu anda. Çünkü bu pandemi sürecinden dolayı vatandaşlarımıza bir zarar gelsin istemiyoruz. En iyi şekilde değerlendiriyoruz.
Peki İsa Bey, müşterileriniz sizi neden tercih etmeli? Sizin diğer firmalardan ayıran farkınız nedir?
Öncelikle Fırat Otogaleri olması çok önemli bir markadır zaten. Ee, bununla ilgili de vatandaşlarımıza gerek taksit imkanı, gerek kredi imkanı, gerek e, vermiş olduğu süreçte eğer ödemesi çıkmamışsa biz onu arayıp rahatsız etmiyoruz. Belki gelmemiştir, belki geçmemiştir elini. O şekilde yardımcı olmaya çalışırız. Şimdi biz burada bu işe başladığımız zaman öncelikle vatandaşlarımız zaten görüşünü alarak başladık. Ee, ve gayet e, biz memnunuz vatandaşlarımızdan. Onlar da bizden memnunlar. Çünkü bizim onlara hiçbir yanlışımız yok. Ve aynı şekilde araçlarımızı da satış esnasında iç dış temizlik ve depo fulleme gibi e, hediyemiz oluyor zaten.
Yani müşterilerinize jestinizi de yapıyorsunuz. Müşteri memnuniyeti sizin için ön planda.
Tabii. Çok önemli bizim için.
Peki İsa Bey, burada kaç kişilik bir ekibimiz bulunmakta?
Şu anda biz beş kişi olarak ekibimiz bulunmaktadır. Vatandaşlarımıza en iyi hizmeti vermek için, sunmak için. E, o şekilde.
Burada peki satışı hazır kaç adet e, aracımız bulunmakta?
Yaklaşık yirmi, yirmi adet bir aracımız var şu anda tezgahta bulunan. Bu şekilde.
İsa Bey, müşteri memnuniyet oranınız nedir? Genelde müşteri geri dönüşleri nasıl oluyor?
Ee, evet, biz de yaklaşık bir buçuk iki yıldır bu işin içindeyiz. Bizim müşterilerimiz bizden araç aldıkları takdirde bir daha bekleriz ve geliyorlar çok şükür. Çok güzel.
Çok güzel. Peki bu değerli hizmetlerinizden yararlanabilmeleri için bizlere ve seyircilerimizle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
Tabii Şanlıurfa Akçakale e, Fırat Otogaleri olarak zaten e, sosyal medyada ismi almaktadır. Bu şekilde oradan bize ulaşabilirsiniz.
İletişim bilgilerinize de oradan ulaşabilir seyircilerimiz. Peki son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Söylemek istediğim şu, biz vatandaşlarımızı burada hizmet etmek için buradayız. Bekliyoruz vatandaşlarımızı. Ee, ayrıca siz de oradan buraya kadar yorulup geldiğinizden dolayı, reklamımızı yaptığınızdan dolayı Eurostar olarak size de çok teşekkür ediyoruz.
Biz çok teşekkür ederiz. Bizleri gerçekten çok güzel karşıladınız. Burada çok samimi, sıcak, içten bir ortam var. Herkesi buraya bir çay içmeye bekliyoruz. İsa Bey'e de verdiği değerli bilgilerden ve hizmetlerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.